Sen derken aslında o kişiyi kendimize borçlu, minnet duyar hale getiriyoruz. E, gerçekten mi seviyor, minnet duyduğu için mi seviyor? Soru işareti ki pek çok evlilikte karşımıza çıkan problemlerden birisi de maalesef bu.
Hı hı. Evet.
Belki hani şunun altını çizmek lazım. Geçen bir psikolog arkadaşım paylaşmıştı e, Instagram'da hikaye olarak. İşte herkes de her şeye anne olmaya çalışan e, mesleklerden falan bahsediyordu.
Evet.
Ve şundan dedi, terapist terapisttir, anne değil. Öğretmen öğretmendir, anne değil.
Hı hı.
E, eş eştir, anne değil. Bu yüzden bunun altını ısrarla çizmek istiyoruz. Eşlerimizin bir tane annesi var, sizin de bir tane anneniz var.
Hı hı.
Siz eşinizin annesi olmadığınız gibi, e, kadınlara söylüyorum bunu, eşiniz sizin babanız değil. E, çünkü şöyle tablolar da olabiliyor bazen. E, bana babam gibi sarılsın, bana babam sarılmamıştı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Baban sarılmamış olabilir, verememiş olabilir bunu. Ancak bunu verecek olan baba sarılmasını baba verebilirdi.
Aynen öyle.
Eşin sarılabilir, evet, ama bu eş sarılmasıdır. Baba sarılması değildir.
Hı hı.
Bunun altında yatan duygular da farklıdır çünkü.
Hı hı.
Ee, yani ilişkide daha dans gibi. Hani bir şeyler verirsiniz, bir şeyler alırsınız.
Hı hı.
Ama baba çocuk ilişkisine baktığımızda daha çok birinin verdiğini, ötekinin daha alıcı konumda olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Burada şunu sormak lazım. Bu eşlerini kurtaran, eşlerini önceleyen, kurtarıcı rolüne giren e, hanımlar ya da erkeklerde de aynı şey, şey söz konusu.
Hı hı. Evet.
T C kimlik numarasını bilmiyor kadın mesela hastaneye gittiğinde.
Hı hı.
Geçen bir doktor söylemişti.
<chuckles> Çünkü eşi biliyor.
Sosyal medyada söylediği için açık açık söylüyorum bunu, gizli bir bilgi değil. E, eşine soruyor T C kimlik numarasını. Vatandaşlık numarası size verildi, kendin bilmen gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir erkek eşinin T C kimlik numarasını dahi söyleme sorumluluğunu taşıyorsa bu da onun babasıdır, eşi değildir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden rolleri sahiplerine iade edip herkesi gerçek rolüne iade ettiğimizde bir şeyler daha sağlıklı bir sürece evrilmiş oluyor.
Hı hı.
Şimdi e, aldatma dediniz, önemli bir kavram.
Hı hı.
Maalesef çok can yakan e, ve çok karşılaştığımız, e, olduğunda ne yapacağını bilemediği ailelerin, yani devam mı edeyim bu ilişkiyi ama çocuklar da var, etmesem bu çocuklar nerelere sığacak gibi bir takım problemler bir yana.
Evet. Hı hı.
Diğer yandan da dediğiniz gibi aldatılma şüphesi daha aldatma olabilir, olmayabilir. Bazen çıkıyor.
Hı hı.
Hani kadınlar hisseder gibi çok meşhur bir cümle var.
Evet.
Ancak bazen çıkmaya da biliyor. Çünkü direkt eşten kaynaklı değil, geçmişten gelen işte babası ya da ebeveynleri ya da büyükleri tarafından onaylanmamış sevgi eksikliğini eşine yansıttığını görebiliyoruz kişinin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunu farkında olmadan yapıyor. Bir insan neden eski problemlerini başkasına hesabını sorsun?
Hı hı.
Bu yüzden danışmanlık almanın önemli olduğunu zaten altını çiziyoruz şiddetle. Buradan aldatmaya girmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi belli kişiler mi aldatır yoksa aldatmak bir davranış mıdır?
Söylediğinize ek olarak şunu da söyleyelim. Eğer ailede aldatma hikayesi varsa bu örüntüyle yaşamış, bu olguyla yaşamış insanlar aldatılma şüphesini daha fazla taşırlar.
Ee, bir kişilik özelliği midir, bir davranış biçimi midir, ezber bir durum mudur, ezber bir olgu mudur? Bu çok kişisel gelişen bir şey ama genellikle aldatmak ne kadar kötüyse o kadar da kötü ve acı bir durumdur maalesef. Dinamik bir hayat içerisinde var oluruz. Biz belki biraz agresif bir insan olarak doğup devam edebiliriz. Biraz depresyona meyilli bir insan olarak doğup devam edebiliriz ama aldatmaya meyilli bir insan olarak doğmayız. Kimse aldatmaya meyilli olarak doğmaz. Aslında tam tersi insanlar sadık bir tabiat üzerine doğuyorlar. Ve bu şekilde ilerliyorken birdenbire hayatımıza farklı insanların farklı bakış açıları dahil oluyor. Öğrenerek devam ediyoruz. Falanca kişinin karısına ya da kocasını aldatması benim ailem içerisinde eğer normal bir davranış olarak, normal bir durum olarak karşılanıyorsa benim zihnimde normalleşir. Kadın da evine bakmıyordu, zaten güzel giyinmiyordu, işte görevlerini yerine getirmiyordu. Görev burada.
Doğrudan aldatılanın suçlandığı bir durumla karşılaşıyoruz.
Evet. Tam tersi de doğrudur aslında. Aldatan erkeğin aşırı derecede suçlanması da kabullenişe sebep olabiliyor bazen. Çünkü orada o durum o kadar fazla tartışılıyor ki özellikle çocuklar yanında tartışılıyorsa tartışma normalleşmeyi gerektirir, getirir. Ne kadar çok tartışıyorsak o kadar o konu gündemimize taşınır ve biz gündemde olan her şeyi kabul ediyoruz bir zaman sonra.
Çünkü bu anlamlandırma çabasıdır aynı zamanda.
Evet. Sınıflandırıyoruz. Onu hayatımızın bir köşesine koyuyoruz. Benim hayatımda aldatmak diye bir olgu var, aldatılmak diye bir olgu var ve bunlar benim gündemime taşındı. Çocukluktan itibaren taşındı. Daha sonra okula gidiyorum, kopya çekiyor arkadaşlarım. Ve bu çok normal görünüyor. Çünkü sınav çok zordu. Çünkü öğretmen bana çok zor sorular sordu. Hatta öğretmeni de suçluyorum. Bunları derste anlatmamıştı ki nereden bilecektim? Anlatmıyorsa eğer öğretmen benim kopya çekmemi hak etti. Buradan da aldım cebe bir şey. Ben bunu da öğrendim ve içselleştirdim. Bana soruyu daha evvelden söylememiş, göstermemiş öğretmen kopya çekmemi hak eder. Nasıl ev işlerini tamamlamamış kadın ya da çalışmamış, eve para getirmemiş erkek aldatılmayı hak etmişse öğretmen de kopyayı hak etmiş bir öğretmen oldu. Daha ilerliyorum, iş hayatına geliyorum. Patronum o kadar çok eziyet ediyor ki bana, o kadar çok çalıştırıyor ki ben bir saatlik bir kaçamak yapmayı hak ettim. Dolayısıyla patronum benim işten kaytarmamı hak etti. Bu da bir aldatmadır. Ve ben bunu da aldım, kabul ettim ve içselleştirdim, normalleştirdim. Dolayısıyla bir serüven halinde, bir süreç halinde ilerleyen bir olgudan bahsediyoruz, bir kabullenişten bahsediyoruz. Ve buraya gelene kadar her şey o kadar düzleme oturmuş, o kadar ilerlemiş oluyor ki tren lokomotifi gibi. En son durağa geldiğinizde zaman zaten her şey olmuş oluyor. Her şey normalleşmiş oluyor ve ben bu konuya o kadar nötr bakıyorum ki aynı borderline kişilik bozukluğunda, kişilik örüntüsündeki kişi gibi zaten bir sınır yok, bir son yok. Ben geldim ve devam ediyorum. Buraya kadar geldim normalde, bundan sonrası da normal olacaktır diyorum. Ya da narsistik kişilik özelliği taşıyan e, insanlar gibi diyorum ki benim ihtiyacımdı bu. Kopya çekmek hakkım da hatta. Ya da evet, kendine bakmayan kadın aldatılmayı hak etti.
Bu kadın kendine bakmadı ya da bu adam kendine bakmadı.
Adam eve zaten para getirmiyordu. Ben para veren bir adamla birlikte olmayı hak ettim.
Eğer bu davranışları, bu kötü davranışları, kötü durumları ben normalleştirip içselleştiriyorsam aldatmayı ve aldatılmayı da normalleştirip içselleştiriyorum. Aldatılmayı normalleştiren kadınlar da var bu arada. Bazen gerekli durumlar, mecburi durumlar söz konusu olabiliyor ama bazen de gerçekten kendi kişilik örüntüsünü besleyen insanlarla, patolojiye sahip insanlarla birlikte olmak da bunu gerektiriyor. E, histerik kadınlar mesela daha böyle duygusallığa, desteğe muhtaç hissetmeye yakın olan, sürekli melankoliye, melankoliye yatkın olan insanlar bir başkasına muhtaç hissederler kendilerini ve aldatsa bile yapacak bir şey yok.
Daha ortamın merkezinde olmak isteyen.
Erkeğin elinin kiridir. Evime bakıyor, bana bakıyor, çoluğuma çocuğuma bakıyor. Beni bazen üzüyor ama arada bir de pohpohluyor, dışarı yemeğe götürüyor, işte pahalı hediyeler alıyor, mücevherler, çiçekler. Bir şekilde kendine sığınacak sağlam bir liman arıyor ve peşinden gelen fırtınaları göz ardı etmeye meyilli oluyor. Bu da aldatılmayı kabullenmiş eşlere tabii ki bir örnektir ama maalesef zorunlu kabullenen eşler de var. Çocuğumu bana göstermeyecek boşanırsam. Bu çok güncel bir kaygı, korku ve o kadar gerçek ki bu o evliliği devam ettirmenin en temel sebeplerinden bir tanesi olabiliyor. Ya da öldürüleceğim korkusu. Sürekli izliyoruz değil mi haberlerde? Hemen hemen her gün görüyoruz kadına şiddeti, öldürülmüş eşleri. Boşanmak istiyor, sadece boşanmak istiyor. Evlilik kadar tabii olan bir şey istiyor. Evet, bizim hiçbir zaman önceliğimiz direkt boşanmak değil. Mutlaka uzlaşma yoluna gitmek, çift terapisi almak, daha öncesinde evlilik terapisi almak. Bunların maksadı sürdürülebilir bir evlilik hayatı yaşamak mutlaka. Ama sürdürülemeyecek bir hale gelmişse, içinde şiddet varsa, aldatılma varsa, yalan varsa, ilgi yoksa, sevgi yoksa, artık hiç ilerlemeyen bir yola gelmişsek bu yolu sonlandırmak en sağlıklısı olacaktır. Ama korku ve kaygı eşlik ettiği zaman tabii ki çok zor oluyor.